Sevgili Zeynep Selma. Arapça kökenli olan isminiz Zeynep, değerli taşlar, mücevherler, değerli olan her şey ve babasının süsü anlamına gelmektedir. Hazreti Muhammed'in torunu Hazreti Ali ve Fatıma'nın kızıdır. Güçlü, kuvvetli ve sağlam bir yapınız var. Hedeflerinize bağlısınız. Samimi hareketlerinizle hayatın pozitif yanını aktarıyorsunuz. Beklentileriniz yüksek, duyarlı bir kişiliğiniz var. Aşka karşı tutkulusunuz. Naif ve pratik özellikleriniz bulunmakta. Neptün'ün etkisinde olduğunuz için hayal kurmayı seviyorsunuz. Gizemli taraflarınız sizi ön plana çıkarıyor. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Bilimsel açıdan araştırmayı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Kendinizden eminsiniz, girdiğiniz ortamlarda güvenli tavırlarınızla dikkat çekersiniz. Adınız sizde bağımsız, kararlı ve azimli bir doğa yaratıyor. Kendi başınıza veya en azından kendi kararlarınızı verdiğiniz yerde çalışmayı arzuluyorsunuz. Ellerinizle çalışmaktan zevk alırsınız ve pratik konularda becerikli ve yaratıcı olabilirsiniz. İlgi alanlarınıza odaklandığınızda bazen başkalarıyla anlayış ve arkadaşlık yaratan kişisel ilişkileri gözden kaçırabilirsiniz. İsminiz yeni durumlarda acı çekmenize ve gerektiğinde diplomatik olamamanıza neden olur. Arkadaşlarınıza karşı sadık ve samimisiniz. Birkaç yakın arkadaşınızla açık hava aktivitelerinin tadını çıkarırsınız. Arapça kökenli olan isminiz Selma, barış içinde bulunma, huzur, erinç, güzel ve hoş kadın anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz.
Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Adınız sizi birçok maceraya götüren ancak işleri tatmin edici bir şekilde tamamlamanıza izin vermeyen huzursuz, yaratıcı bir doğa oluşturuyor. Çok yönlü müzikal sanatsal yönleriniz olabilir. Ancak bağımsız bir doğa ve mutlu olmak için yaratıcı fikirlerinizi ve yeteneklerinizi ifade etme özgürlüğüne sahip olmalısınız. Bağımsızlık dürtüsü yakın ilişkilerde tatminsizlik ve hayal kırıklığına neden olur ve bağlayıcı ilişkileri kısıtlayıcı bulursunuz. İsminizin nitelikleri olumlu itici bir güç içerdiği için muhtemelen toplum işlerinde yüksek basınçlı satış veya tanıtım faaliyetlerini içeren işlerde daha yapıcı bir çıkış noktası bulabilir. Başkalarıyla birleşmek sizin için zordur. Zihin çabukluğuna sahip olmanıza rağmen hoşgörüsüzsünüz. Başkalarının yavaşlığına veya eksiklerine karşı sabırsızsınız. Planlarınızı istediğiniz zaman tamamlayamazsanız solar plexus karın bölgesinde yoğun depresyon ve aşırı duyarlılıktan müstarip olabilirsiniz. Bu da muhtemelen ülserlere veya sinir rahatsızlıklarına neden olabilir. İsminiz sizi dürtüsel eylem yoluyla acı deneyimlere götürebilir. Zeynep ve Selma isminizin ortak özellikleri. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir.
Çok inançlısınız ve yüksek amaçlarınız var. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Arzu ve isteklerinizde sık sık değişim yaşıyorsunuz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı, kişilik, düşünce ve tolerans özellikleri taşıyorsunuz. Kaybolan özelliklerinizde unutkanlık, sabırsızlık, saygısızlık, münakaşa ve gururlu olma halleri görülebilir. Bu durum karakter yapınızı kaybetmenize ve çözülmesine sebep olabilir. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.